Kızlar, şöyle bu akşam yemeğini dışarıda mı yesek?
İstemiyorum kızlar.
Ama bak çok güzel bir restoran açılmış. Müthiş brokoli yapıyorlar. Muah!
Sadece brokoli de değil. Her türlü sebze var. Hatta şu kadarını söyleyeyim. Milli Park'ta bile bu kadar yeşillik yoktur Eren.
Teşekkür ederim kızlar. Ama çok yorgunum. Duş alıp yatmak istiyorum.
Yasemin, Eren sebze teklifini bile reddetti. Ben korkmaya başlıyorum ya.
Evet.
Bu saatte yatılır mı? Çıkıp dolaşalım o zaman biraz ha?
Sinemaya gidelim. Süper bir aşk filmi gelmiş.
Hı?
Yani aşk dediysem meslek aşkı. Adam müzisyen, müziğe aşık. Aynı bizim gibi. <laughs>
Ben de sizinle bunu konuşacaktım kızlar. Bakın, bu yarışma bizim şu ana kadar önümüze çıkan en büyük fırsat.
Hı hı.
Bir daha da böyle bir fırsatı ne zaman yakalarız bilmem. Yani demek istediğim, ben bu yarışma için elimden geleni yapacağım. Size söz veriyorum. Siz de benim için üzülmeyi bırakın. Ben iyiyim. Siz de iyi olun ki bu yarışmayı kazanalım.
İyi olun demesi kolay Eren Hanım. Ama bunun çok büyük bir bedeli var.
Öyle mi? Neymiş?
Şöyle kocaman bir gülümseme.
Hı.
İyi ki varsınız kızlar. Bir arada olduğumuz sürece bizi hiçbir şey yıkamaz.
Hı hı.
Ne demiştik? Birimiz hepimiz.
Hepimizin çalışması gerekiyor. Yarışmaya 3 gün kaldı. <laughs>
3 gün. 3. <laughs>